Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Ego yani Erkeğe Güven Olmaz dizisi oyuncularının bölüm başı kazançlarını anlatacağız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu like etmeyi unutmayın. Öyleyse videoya geçelim. İlk olarak Naz Sayiner. Naz Sayiner'in bölüm başı kazancı yirmi beş bin T L. Emirhan Dönmez. Emirhan Dönmez'in kazancı otuz bin T L. Derya Beşerler. Güzel ismin kazancı kırk bin T L'dir. Bir diğer isim Hülya Gülşen yani Şükran. Şükran'ın kazancı ise elli bin T L'dir. Başrol oyuncusu Melisa Aslı Pamuk yani Sibel. Miss Türkiye yarışmasında da çıkış eden Melisa'nın kazancı doksan bin T L'dir. Tuna Orhan yani Burhan. Burhan bir bölüme elli beş bin T L kazanıyor. Alperen Duymaz. Dizideki ismi Erhan olan Alperen'in bölüm başı kazancı yüz bin T L. Rüya Helin Demirbulut. Rüya Helin'in kazancı ise yetmiş bin T L'dir. Bir diğer isim Ahmet Kayakesen ve Ahmet Kayakesen'in bir bölüme kazandığı ücret seksen bin T L. Sen de Ego izliyorsan kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.